Sayın Ata Demirer'i sahneye davet ediyoruz.
Geldim bile.
Duyulmuyor, duyulmuyor bile.
Geldim bile.
Geldi mi?
Geldim bile. Merhaba arkadaşlar. Tıp bayramınız kutlu olsun. Büyük bir alkış babalara. Organ bağışı çok mühim. Aileler için çok acılı, çok zor bir süreç. Bekleyeni için ayrı bir kaygı kaynağı. Bağış yapan insan, aile için zor bir karar ama devam etmesi gereken, umut yeşerten bir şey. Biraz bilgi aldım. Aranızdaki organ bağışını direkt olarak hani alıp organı nakleden hekimlerimiz, operasyondan görevli misafirlerimiz de varmış. Ben yani gerçekten heyecanlıyım o açıdan. Bu kadar şahane bir işi yaptığınız için harikasınız, süpersiniz. Gerçekten.
Doktor Adnan Sayar hocamızı ve Mübin Uzunalan'ı sahneye davet ediyoruz. Ufak bir espri ve takdim törenimiz olacak Atali'ye.
Ödül mü alıyorum?
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Hocam mikrofonu size vereyim, buyurun.
Hocam çok teşekkür ederim. Şeref duydum. Çok sağ olun. Benim mi? Giyeyim abi.
Evet, herkese hoş geldiniz diyorum.
Evet, ben aslında bir veteriner hekim Niyazi Gül olarak beyaz önlüklere alışkınım. Evet, değerli akademisyen hocam izah etsin konuyu, sonra gireriz. Evet.
Hocalarımıza, değerli organ nakil koordinatörlerimize, Hayata Bağış Derneği'nin çok sevgili üyelerine ve özellikle de Ata Demirer'e bu geceyi renklendirdiği, şenlendirdiği ve standardını yükselttiği için çok teşekkür ediyorum. Ata Demirer'i bugün gerçek bir doktor olarak, organ bağış destekçisi olarak ilan ediyoruz ve ona bu önlüğü takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Şeref duydum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şeref duydum. Çok sağ olun.
Bir de bütün orkestrayla resmimizi alırsak siz ondan sonra uğurlayacağız. Orkestra arkadaşlarımız buyurun.
Buyurun, buyurun. Bahçede takılı kaldık değil mi? Şimdi yavaş yavaş.
Valla sahnedekiler dedim o kadar çok organ nakli ekibi var ki sahneye düşerseniz ailenize haber gitmeden alırız dedi <laughs> organlarınızı.
Hocam siz şöyle alalım.
Buyurun. Gel kardeşim. Tören
Yani hocam ne güzel, üstünüze alınmayın, sizi tenzih ederim. Güzel de final yapmıştım ama fotoğraf falan bayi toplantısına doğru gidiyor işte.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkürler.
Peki, çok teşekkür ederim değerli hekim abilerimden de.
Çok sağ olun, var olun.
Hepinize de hocam teşekkür ediyorum. Müsaadenizi istiyorum artık. Siz de şöyle bir güzel orkestrayla, böyle benimkiler biraz bayılmıştır, hareketli bir şeylerle devam edin. Biz de dinleyelim içeride. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bu grubun bana kattığı o kadar çok şey var ki hem mesleki anlamda, sosyal anlamda birçok insanla tanışmama vesile oldu. Sanatla ilgili gelişimlerime neden oldu. Yani kendimi müzik konusunda daha geliştirdim diyebilirim. Fakat tabii araya bu 2020'nin başlarında giren Covid-19 enfeksiyonu pandemisi maalesef Türkiye'de ilk yakalananlardan biri olarak da beni buldu. Ondan sonra tabii yoğun bir yoğun bakım sürecinden sonra daha sonra hem günlük hayatıma geri dönebildim, hem mesleğime geri dönebildim, hem de müziğe geri dönebildim. Ama en son müziğe geri dönebildim. O da müziğin aslında ne kadar zor bir meslek olduğunu da <laughs> burada ayrıca müzisyen arkadaşlarımın yanında da söylemek istiyorum. Gerçekten zor bir iş. Bunu yapabilmek için uzun süre fizik tedavi egzersizlerle kendimi geliştirmek zorunda kaldım. Tabii Hüseyin Bey'in de bana yaptığı baskılar sonucunda bu biraz motivasyonum arttı diyebilirim. Ama sonunda bugünleri gördüm. Bir 14 Mart'ta daha beraber arkadaşlarımla tıp camiasına böyle bir konser vermekten çok mutluyum.